Merhabalar herkese. Bugün konumuz sakşın ucu seçimi yapılırken nelere dikkat etmeliyiz ve sakşın kanalları hasta ağzında yanak içerisine gömülüp işlevini yapamaz hale geldiğinde bunu nasıl pratik bir yolla çözebiliriz? Şimdi videoya geçeceğiz. Arkasından hasta ağzında görüşeceğiz. Tekrar birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi sakşını inceleyecek olursak plastikten yapılmış bir materyaldir ve bükülebilecek bir materyaldir. Fakat büküldükten sonra büküldüğü şekli koruyabilmesi için içerisine bir tane metal çubuk yerleştirilmiştir. Bu çubuk baştan sona plastiğin tamamını izler ve biz bunu büktükten sonra hasta ağzına yerleştirdiğimizde büktüğümüz pozisyonda kalmasını sağlar. Sakşın seçiminde dikkat edeceğimiz nokta, buradaki metal çubuk bazen burgu şeklinde yapılabiliyor ve kalitesiz bir malzemeden kullanılabiliyor. Böyle bir durumda ne oluyor? Bunu büktükten sonra sakşın genelde soru işareti şekline getirildikten sonra kullanılır ve hastanın yanak dokusuna takılır bu şekilde. Eğer burada içerisinden geçen metal zayıf ise ve mukavemeti düşük ise o zaman ağız yanak dokusuna takıldıktan sonra ağırlıkla birlikte bu şekilde kalmayacak ve bu yavaş yavaş açılacaktır. O yüzden sakşın hortumu seçimlerimizde içerisindeki geçen metali denemeniz gerekiyor ve burada sağlıklı bir sakşın seçimi yapmamız gerekiyor. Sakşın seçimi yaptıktan sonra kafa kısımlarını inceleyecek olursak kafa kısımları arkadaşlar standarttır. Normal koşullarda bu şekilde kullanılsaydı eğer sakşınlar ağız içerisinde herhangi bir dokuya geldiğinde tamamen ağzı kapanacaktı ve kapandıktan sonra çekimi duracaktı. Fakat biz sürekli olarak ağız içerisinden sıvıları çekmesini istiyoruz. Böyle bir durumda içerisine 2, 4, 6 tane kanalı olan bir başlık yerleştiriliyor. Bu başlık siz ağza taktıktan sonra ön kısmından kapansa bile hemen yan tarafından vakum kanalları vasıtasıyla sular emilmeye devam ediyor. İsterseniz yan koyun, bu sefer karşı taraftaki vakum kanalları çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde suction'ın hiçbir zaman çekişi durmuyor. Ama bazı durumlarda suction emişi durabiliyor. Eğer çok yumuşak bir diş eti dokusu varsa, bunun içerisine gömülürse o zaman bütün vakum kanalları tıkanmış olacak. Sakşın işlevini yapamaz hale gelmiş olacak. Şimdi hastamızda videoya geçelim. Burada da biraz önce anlattığım gibi vakum kanallarının nasıl tıkandığını göstereceğiz ve çözümüyle ilgili bilgi aktaracağım.
Bakın gördüğünüz gibi yanak dokusu çok yumuşak ve gergin değil. Böyle bir durumda yanak dokusu bu kadar hareketliyken sakşını koyduğumuz zaman sakşının uç kısmı bakın şu şekilde yanağa gömülüyor ve yanak dokusundan burada biriken suyu çekemiyor. Şöyle tıkanıyor. Bütün vakum çizgileri burada normal koşullarda bura gergin olsaydı o zaman bir tanesi tıkansa bile diğeri çekecekti. Ama bu şekilde buruşuk ve çok serbest olan yanak dokularında bu şekilde Yanağın tümünü içine çekerek sakşın artık işlevini yapamaz hale geliyor. Böyle bir durumda ne yapacağız? Sponge'dan faydalanacağız. Sponge'ı sakşını koyacağımız bölgeye yerleştirdikten sonra üzerine koyduğumuz takdirde hiçbir şekilde yanak dokusunu emmeyeceği için sıvıları çekebilecektir. Açtığımız zaman bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yanak dokusunu çekmeyecek ve çalışma sırasında böyle bir durumda bütün sıvıları çekecektir. Çünkü burada sakşının uç kısımları yanak dokusuna ulaşmadığı için bu kanallar, vakum kanalları tıkanmıyor arkadaşlar. Bu şekilde uygulamanızı yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bazı hastaların yanak dokuları çok serbest olabiliyor ve sakşın üzerindeki vakum kanalları bu serbest dokuyu çekerek tıkanabiliyor. Asıl amacımız bizim orada kanalların tıkanmadığı 2-3 tane oluk bırakmak. Bu sadece sponge'la değil, başka herhangi bir cisimle de olabilir. Ama dikkat edeceğimiz şey hastanın bunu yutmaması ve o bölgede yanak dokusunda ağrı, acı hissettirmemesi olacaktır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.